Bu arada Çınar gelmiş. Çınar davet edelim. Bir de benim telefon nerede, arayalım.
Bir şey sonra tekrar bir sessizlik. Sonra bir daha tek bir konuşma. O da bir tane robot gibi bir şey konuşuyor. Bilim kurgu, savaş büyük ihtimal. Bir de gerilim. Türünü bile bak.
Evet arkadaşlar. Menüde diyor, eşleştirmede diyor. Ama ben şunu çift hesaplaşma yapmazsam davet edemeyeceğiz. Davet ettik bakayım. Arayalım. Telefonunu arıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar arayamayacağım. Çünkü yani anlattığım gibi öyle. Benim telefonum bir bakayım şarjı var mı? Evet arkadaşlar, arayabileceğiz. Durun bir dakika arkadaşlar. İki dakika sonra dönüyorum. İşte geldi. Şimdi hadi oynayalım bakalım. Hazır mısın? Arkadaşlar çok özür dilerim. Yani Çınar niye gelmedi anlamadım. Bir arayayım. Arıyorum arkadaşlar. Arıyorum.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Tamam arkadaşlar, gelmeyecekmiş. Boşuna uğraşmayalım. Hadi bakalım girelim. Yüzümü de göstereyim. Geçen ismini niye söyledin diyorsunuz. Zaten ismini çoktan anladık abi, ne gerek vardı diyorsunuz. Anlıyorum. Ama yani şey için diyordum. Nasıl diyeyim işte. Yani Kaiser çocuğu var ya. Kaiser Türko. İşte örneğin onun gerçek ismi Kaiser değil. O yüzden ben de ondan örnek aldım. Söyledim işte. Öyle. Neyse. Uzun bir açıklama oldu.
Chester sen beni öldürebilecek misin ya? <laughs> Adama bak sen. Burada adam yok inşallah, evet. Hamza, Hamza gel. Yok, gelmedi adam. İçeriye giremiyorum tereddütten. Tereddütten. Hadi Hamza neredesin? Gel buraya artık. Senin ölme zamanı geldi dostum. Ya vay vay arkadaş ya. Hadi, hadi be Kos, Kostet isimli arkadaş yener inşallah bunları. Hadi yeneriz yeneriz. Samsama Hamza. Samsama ve Hamza yani. Ya hay Allah'ım. Mortis bana kafayı taktı ya. Hadi be yeniyorduk be. Az daha be. Neyse ikinci olduk, iyidir. İyidir iyidir iyidir. Bayağı iyidir. Tahask. Hmm, çağırsak mı çağırmayalım. Hadi girelim bakalım. Dur arkadaşlar şunu kapatayım. Heh, daha iyi değil mi? Samsung'da da var, sadece iPhone'da değil. Bakın ekranın sağ üst köşesinde yeşil yer var. Böyle bir özelliği var Samsung'un da. Tablet bu. Sa- bu arada Tarsus'takiler için de şey diyeceğim. Artık nasıl video çekiyorsun? Senin telefonun I Q'su yok. İşte ben yeni tablet aldım. Buradan geri girdim. Buradan video çekiyorum. Tarsus'takiler için ben şimdilik bunları diyeyim. Adamlara bak, adama bak ya. Ya kandırdı ya. Adam kandırdı beni. Yük bırakacaktı, bırakmadı. O zaman ben de sana seni gidip yardım etmem sana.
Bizi yenme imkanı yok ki.
No rest for the wicked.
Yok mu Sipro baba? Sipro o zaman bak seni öldürürüm. Sipro kendine bir şey sanma. Sipro adam. Rosip. Adam ultisini attı. Hadi be Submarinix. Yani Submarine. Submarine, Submarine, Submarine. Son saniye galiba ben öldürdüm adamı ama göremedim tam olarak kim öldürdü. Arkadaşlar bana kalırsa en köşede bekleyin bu durumlarda. Bu tür durumlarda. Sadece bekleyin. Eğer ki Brawl Stars oynuyorsanız. Brawl Stars. P U B G Mobile oynayanlarla ben daha dalga geçmiyorum. Öyle. Yani kötü de demiyorum. İyi de. Az önce çok iyi öldürdük adamları.
Neden arkalarda sen varsın?
Hadi bakalım. Kupa yolunda seksen alacağız. Ama çok önemli bir şey değil o. Ama iki bine ulaşınca bedava şey verecek. O çok güzel. Neydi? Efsanevi drop. Buzz Lightyear da gitmesin be. elli üç güne gidecekmiş. Pardon, elli iki kaldı galiba. Öyle bir şey. Yazık be. Ne zaman gideceğini sonradan izlerseniz bu videoyu tarihinden bakabilirsiniz. Videonun tarihinden. Oradan anlayabilirsiniz. Küçük çocuklar için de yani çocuk diyorum, <laughs> affedersiniz. Ben de çocuğum. Normalde onu biliyorum. Oh, öldü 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 öldü. Adam öldü. Ucuz kurtuldum. İşte şey birazcık yani tarihi bilmeyen çocuklar için de yani çocuk diyorum hala ya. Kişiler için de şey diyebilirim. Annenize, babanıza, kardeşinize artık kime soruyorsunuz bil, bilen birine sorabilirsiniz. Sorabilirsiniz. Ya adamlar bedava yük alıyor benim sayemde ya. Beş tane yük bırak. Neyse. Yeni biri mi geldi arkadaşlar? Ben mi yanlış gördüm?
Tanıdığım biri ise yok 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 değil. Jo, Joab Marina diye biri.
No rest for the wicked.
Aslında adamın üstünde Brawl Stars'ın C E O'su yazıyor. Yani bu adam Edgar'ın şeyini almış, sonunu almış. Niye Edgar'ı seçmiyor ki? Edgar daha güzel.
I'm sugar and spice.
Biz bedava yok değiliz kardeş. Ya adam bizi bedava yükmüş gibi kullanıyor ya. Piper kaçsana, ne yapıyorsun?
I'm a coming, I'm a coming.
Hayır, hayır. Yok öyle bir dünya kardeş. Yok öyle bir dünya.
No rest for the wicked.
Ya sabır. Bedava hiper şarjdan bu arada gelen hiper şarjı çıkarsa çok güzel olur arkadaşlar, değil mi ya?
Bütün bu arada ben telefonumuz bir alan değil grubu bir.
Bazıları bazıları da çözdüm.
Slow and
Nasıl bir karakter olduğunu.
Yarın
No rest for the wicked.
Niye ses az geliyor derseniz
Niyetini tamam.
Teşekkür edemiyorum.
az geliyor. Benim telefonumdan şimdilik az geliyor.
Hani cevabımı aldım ama gerçekten tebrik ediyorum.
Çok az.
Yok ben karşılaşsam diyeceğim ona aslında. Ya sen benim hangi şeyimden rahatsız oldun?
Baba sessiz olur musun?
Tamam abi.
Adamı kandırdım. Da.
Yani onlardan değil de iki bin gençlik dönemi gidiyor ya.
He.
Ondan sonra ona da gezi çıkmışlar.
Sen de tam gidecek zamanı bulmuşsun.
Onların milleti tanışmak kadar ne ben anlamadım valla yani.
Ya değil.
No rest for the wicked.
Götünden rahatsız olmuş.
Ya baba hep sesi kısmak zorunda kalıyorum. Sessiz olun.
Benim yolum bitti.
Tamam.
Hep bak ne kelimeler kullandık. Sil hemen.
Anne çok az ses yaptım. Duyma, duymuyorlar şu an. Sesi açmak için yaptım. Duymuyorlar şu an.
Ben öyle konuşuyorum.
Baba sesi açayım mı artık? Ses.
Sen bilirsin. Sen bana.
Arkadaşlar uzun, uzun bir süre sesli olamayacak. Çünkü ailem konuşuyor sessiz. Yok artık. Yok artık. Sesi kıstım ama. Gördünüz mü? Neyse. Değil, oynanamıyor işte ya. Çok yüksek seviye yaptı. O yüzden ben mister P'yi yükselsem <laughs> tamam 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 tamam. Ne yapacağım buldum, ne yapacağım buldum. Uzun kollar bu tamam. Buna ya da eşya mı alsak? Evet evet, bunu alalım. Uzun kollar. Şimdi bu eşyayı alıp hadi oyuna girelim. Adam ismini Emmi koyarken galiba Emi koymuş.
Ya adam git. Biz bununla teke tek kapışırım ama yani. Oğlum gelsene. Ya. Benim adam nerede öldü? Neyse. O bir ara işe yarayacak. Bazı yani Buzz çok iyi bir karakter değil, yeni gelen Buzz Toys'dan. Pardon, işte ismini nasıl da hatırlayamadım. Dün de Toys demiştim. Hı, adamın canı kalmamış. Heh, tamam, şuradaki yükleri rahat rahat alayım.
I was drawn ready.
Gelsene. Adam telaştan ne yaptı ya? Ya. İşe yaradı, işe yaradı. Tamam. Devam ediyoruz. Hadi bay bay.